Vardı. Oktay geçemediğimiz parkur ben geçmeye çalışıyorum.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Ama çakma bakalım nasılmış.
Lan ne çabuk yirmi bir oldu.
Arkadaşlar e, ben hiç çakma Minecraft oynamadım hayatımda. Ama böyle bir çakma. Arkadaşlar çakma Minecraft'ta şey yapamıyorsunuz ya. Bakın hayatta kalma var. Al bu kadar. Al. Abi bu kadar ya, sizin gerçekten mi yapamıyorsunuz? dört dakikada olsun oyunu bitiriyoruz. Ne sıfır sıfır.
Artık geçeyim şerefsiz.
Mini mini lo la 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 la.
Oktay orası karanlık, o yüzden göremiyorum.
Mini la la götüm. Bakın bakın ne yapacağım. Şu parmaklarımı görüyorsun. Bak bak bak.
Oktay anladım ki.
Kalbim var mı? Yok. Sohbet var. Şimdi kendimize ev yapacağız.
Sıçarım seni.
Dünya daha yeni oluştu anasını. Denizin ortasında doğduk.
Keşke çarpıcı bir şey olmasaydı.
Tamam, şimdi buraya ev yapalım. Evimiz olmadı.
Bu görevi yapayım var ya, yüz lira gelmezse ağzına sıçarım.
Benim kardeşim gene saçma kardeşime bakmayın.
Oktay bak ağzını burnunu kırarım seni.
<laughs> Geç şuraya sen de.
Zaten beni dövemiyorsun.
Ne yapayım?
Oğlum ben seni dövüyorum lan.
Ne yapayım? Li. Şu bloğum gitmiş. Li. Bombardino krokodilo.
Bak, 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 bak. Ta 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 ta.
Bombardino krokodilo.
Ulan o parkurların hepsini bitirmek istiyorum.
Ev nasıl yapılıyor görün arkadaşlar.
Araba almak istiyorum.
Alma. Ama bu kadar küçük bir ev görmedim. Ne yapalım, yer küçük ya.
Geç lan artık, geç lan. Ulan ben en iyisi ben.
Üstüne koyarsam oyuna devam et.
Bana ne? Bana ne? Bana ne?
Daha iki dakika var.
Ben çalışacağım.
Sen nerede kalacaksın? Aptal. Bu nerede kalacak? Bu neden boş tutmuyor? Ya yanlış yere yapmışım ya. Az önce sabahtan beri doğru yerlere.
Dön dön dön.
Kelime oyunu yapma bana bak ya bak kelime oyunu yapma lan bana.
Tamam. Tamam. Tamam.
Tamam.
Tamam. Tamam. Tamam. Tamam. Tamam. Tamam. Hmm.
Bana kelime oyunu yapıyor çocuğa bak. Bana kelime oyunu yapma.
Biraz dönüyorum.
Hile kullanamıyorum çünkü çakma Minecraft. Abi çakma Minecraft'ları yapmasaydınız yoksa bilerek mi yaptınız? Yeah. Yo, bilerek yaptım. İyi. Oğlum bok gibi çakma Minecraft.
Oktay hani geçemediğimiz parkur var ya hani sarı arabalar çakılı.
Nasıl bir çakma Minecraft? Ha.
Ha ben onu geçiyorum.
İyi tamam, götümü de geç, bir şey olmaz.
Ben geçebileceğim.
Ne? Geçelim.
Var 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 var.
Sen, ben video peşindeyim. dört dakika olmuş. Allah'ım. Lan her yere kadar.
Var.
beş olmasın lütfen. dört dakika. Keşke on dakika yapsaydım Allah'ım. Ben neden dört dakika yaptım malım?
Yapamadım ya.
beş dakika olma, biraz daha yapalım.
Oktay ters gitmemiz lazım. Ters gidince oluyor.
İyi da da da, iyi da da da, iyi da da da, iyi da da da. Kapı da çakma. Değil mi? Bir kere de çakma Minecraft'larda kapıyı da çakma yapma. Şu kapılara bak. Bok gibi. Beş oldu. Neden? Neyse onu söyleyeyim. Cam nerede? Oo, mükemmel cam. Şimdi yataklarımızı yapalım. Buradan ne alaka?
Yerleri bir kıralım. Altın yok. Ni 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 ni. Ya.
Oktay! Yaptım.
Ya altın yapacağım, ne yapıyorum ben?
İçinde görevleri
Hadi uşağım. Şu delikten girme.
Uşağım. Uşağım lan uşağım.
Uşak. Uşağın oğlu.
Tamam tamam tamam.
Yerler tatlı olacaktı, ben ne yapıyorum? Altın yapıyorum. Ee... Anne sen de mi geldin ya?
Oktay. Hani ben hani kutulu arabayı ben geçtim.
Altı dakika. Tamam anladık be abi.
Bum, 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 bum.
Bombardino lurgadino. Kapı kırıldı. Al işte ya. Hı, tamam. Ayı puanı mı? Lan. yedi dakika olmuş. Ya saniye mi geçiyor? Halıyı da göstereyim. Zaten yatak falan ne koyuyorsanız koyun. Alın arkadaşlar, bu kadar. Arkadaşlar ya bunu bilmemekte ne var? sekiz dakika olmuş.